Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cinema Simulator'ın demosunu inceleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz şöyle yavaştan bir başlayalım efendim. Sinemamızın adını ne koyalım abi? Sinemamızın adı ne olabilir abi sinemamızın adı? Evet arkadaşlar, sinemamızın adını şöyle efendim Makara Makara bir. Makara bir koyuyoruz arkadaşlar. Başka isim aklıma gelmedi. Şöyle saçma salak bir isim koyduk. Burada satın al diyor. Kutularımız var. Burada içecek şeylerimiz var. Burada saatimiz var. Burada üç D gözlüğümüz var. Tabletimizi açarak filmlerden ananı satayım. Johnny Six. Vay anasını, Johnny Six var. Şimdi ilk önce bir salonumuza giriş yapalım efendim. Burada projeksiyon çalışmıyor diyor efendim. Projeksiyonumu çalıştıralım. Çalıştı mı? Çalışıyor. Şimdi oğlum bak, bunları atmayın buraya bak. Çakacağım ağzınıza. Bence başlangıç için Terminator filmi yakışır abi şöyle efendim. Şimdi mağazadan su al, mağazadan mısır paketi al diyor. Mağazaya girelim efendim şuradan. Bunları sipariş edelim efendim şu şekilde. Oğlum ben mi gidip alacağım şimdi ya? Tuborg şeysi gibi lan. Tuborg yazısı gibi. Neyse abi ben şuradan bir gideyim kargolarımı alayım. Bir tane mi alacağım amanı? Terbiyesiz Yerleştir reis.
Adam.
Yerleştirilmiyor yalnız ama. Abi.
Kafanı sikeyim.
Ya kapağını açmamışım ki amına. Nasıl yerleştireceğiz? Müşteri gelene kadar zamanı ileri sarın. Nereden saracağım oğlum? Zamanı ileri sar diyorsun da. Ha burada. Ho geldi reisim ya. Kola istiyor, şey istiyor. Al bakayım.
Al bismillah.
Sana ben burayı veriyorum. Abi hemen büyük mega boy. Mega boy hemen ayarlıyorum ben sana.
Ekstra kalın.
Abim benim abim. Kolam yok vallahi. Ben sana şuradan su vereyim abi.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Birinci seanstan abla ben yan yana tutturuyorum ben seni.
Orospunun evladı, arvadını siktiğimin çocuğu.
Siz arkadaş arkadaş orada şey yaparsınız ablam benim. Bir de mini boydan istiyorsun abim benim şöyle. Ben sana şöyle vereyim amına koyayım, ne oluyor? Az önce makine bozuldu biliyor musun ablam benim? Valla sıkıntılı durumlara düştük ablam benim. Şöyle suyumuz hazır abim benim. İşte kolamız yok biliyor musun abi? Kolamız daha gelmedi. Bir de mega boydan şöyle mısır suyumuz kalmadı ablam, kusura bakma valla.
Anayın amına koyarım orospu.
Sana şöyle iyi günler diliyorum ablam benim. İyi seyirler de diliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Mağazadan bir tane mısır paketi, on tane de su sipariş ediyorum kardeşim. Hemen kardeşim buraya attık. Valla kolamız yok ha. Ha ticket'ı verdim ben sana, ticket'ı verdim abi, al abi hadi. Ya sen buradan istiyorsun abi. Çok pardon abi, biliyor musun? Abi geciktirdim seni biliyor musun ya?
Pardon abi.
Film nasıl bir filmmiş abi? Şöyle bakalım abi. Oturayım mı abla şöyle? Abla selamünaleyküm abla. Rahatsız etmiyorum değil mi abla?
Mahalleler yanıyor her gece, sabaha kadar sor bizim.
Amına ki Terminator'e bak. Saçma salak bir filmmiş arkadaşlar. Arkadaşlar son bir dakika, son bir... Oğlum ne oluyor? Ya sıçıp batırmışsınız amına koyayım ya. Zaten o son bir dakika içerisinde bir shitpost videosu gibi bir şey döndü orada bir. Şöyle abi ben sana suyunu da vereyim abi. C dört. C dörtten ben sana ticket'ını yazayım. Şöyle Megaboy'dan ben sana bir tane mısır ayarlayayım ablam benim. Projeksiyon çalışmıyor diyor. Abi, abi geliyorum, iki dakika geleceğim abi. iki dakikaya geliyorum kardeşim. Geç abi, geç abi, geç abi, geç abi. Abim kusura bakma, projeksiyon bir sıkıntı çıkarmış. Hemen geldim ablam. Abim ablam ablam ablam. Abi biliyor musun bak son zamanlarda çok kaçak şeyler sokmaya başladılar içeriye böyle. İçeriye mısır falan sokuyorlar kaçak. Yemin ediyorum sinirlenmeye başladım ya. Aman ki. Şöyle yerleştirelim kardeşim. Seans başladı kardeşim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Abim İyi seyirler diliyorum. Ayrıyetten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan iyi seyirler diliyorum abim benim. İyi günler abim benim. İyi günler.
Cansın abim, kral abim, eyvallah abim.
Çalıştır projeksiyonu. Anasını satmışlar buranın. Böyle temizleyelim kardeşim. Bak bu birinci seans, bu ikinci seans, bu üçüncü seans, bu dördüncü seans, bu da beşinci seans. Ananı satayım, ben şimdi anladım lan.
Vay amına koyayım.
Sıkıntı yok, sorun yok.
Yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok.
İyi seyirler diliyorum hanımefendi. Şöyle ben alayım sizin paranızı da. Cukkalayayım kardeşim. Oo, iyi günler kardeşim, iyi günler kardeşim. Ablam yanmışsın ya. Vallahi bir tarafın bir tarafın beyaz, bir tarafın kırmızı, haberin olsun abla benim. Projeksiyonu çalıştır. Sonra buraları temizleyelim efendim. Tamamdır. Şimdi günü bitirelim kardeşim. Gün bitti. Şimdi geldik seanslara arkadaşlar. Bugün seanslar şu şekilde nasıl olsun? Şöyle bence ayarlayalım. Sabah koymayalım abi. Sabah kimse gelmez. Mutlu olmaz. Aa lan. Ananı satayım. Burada kola varmış zaten. Ben görmemişim.
Ulan gerizekalı, senin aklın mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin.
Birinci seansta öyle bitti. Ne yapalım şimdi? Millete kola istedi millet. Ben dedim kola yok abi dedim. İyi günler. Oo ablam selamünaleyküm ablam benim. Şimdi efendim. Onunu satayım. Bu ne lan? El arabası var. Amına ki bak yeni öğrendim bunu. Kasa. Çalışanlarda ne var? Kasiyer abi, kasiyer yok. Depocu, temizlikçi var. Bence bir temizlikçi alabiliriz abi. Temizlikçi güzel olur. Şöyle gel kardeşim, sen işe başla. Hemen şöyle bir oha amına ordu çıktı amına. Neyse. Çalıştır burayı, temizlenmesi lazım abi. Hemen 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 hemen. Sen temiz oğlum. Hadi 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 hızlı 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 hadi hadi hadi. Ablam kusura bakma be. A dört hemen. Ablam kolan hazır. A abla kola hazır abla. Abla kola hazır abla. Adam A üç istiyormuş ya. Ben kontrol edeyim de abi içeriği. Bu güzel yapamamıştır şimdi, biliyor musun? Yani ananı satayım. Evet, temiz mi lan burası? Ablam kusura bakma. Kusura bakma ablam. Ablam kusura bakma ablam. Böyle bir kontrol yapıyoruz. Kontrol kontrol. Abi kusura bakma abi. Ablam kusura bakmayın. Tamam, bizim eleman işini güzel yapıyor. Helal olsun. Oy, bunny yap yapayım mı? Bunny yap. Amına ki bunny yap. Bunny hop ki abi ne yapıyorsun amına koyayım ya? Amına kodumun kekosu, sikeceğim götünü ya. Yönetim kısmından bir tane el arabası satın alıyorum artık. Ananı satayım kanka. Aa! Evet arkadaşlar, yanlışlıkla üç D satın aldım. Şimdi demo sürümünde yükseltmeler satın alma. E benimki H I D B var kardeşim. Haftalık popülerde Rhymes of Fate var. Öyle yani kardeşim.
Öyle.
Günü tamamlayalım kardeşim. Bugünkü gelirimiz sekiz yüz on dokuz, giderlerimiz ise sekiz yüz seksen dokuz. Gün başlasın. Amin. Yardım edeyim mi kardeşim? El arabasını al kardeşim. Amına ki oğlum bu nasıl sürüş lan? Oni moni Tokyo, oni oni Tokyo, da di di da di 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 oni oni Tokyo, oni moni Tokyo, oti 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 ora. Abi leş gibi bir şeymiş bu arada, onu söyleyebilirim yani ama iş görüyor yani kardeşim. İş görmese almazdım, iş görüyor. Abi bak bana kasiyer lazım, kasiyer. Oğlum ne oluyor? Amına kodum kekosu yine gelmiş. Başka bir çikolata istiyorsun kardeşim, hemen ben sana çikolatanı vereyim. B bir. Buyurun. Oha. Evet, demonun sonuna ulaştınız. Topluluğumuza katılmak için cart curt diyor. Evet arkadaşlar, oyun buraya kadarmış. Video da buraya kadarmış. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay amına ki.